Arkadaşlar BİOMURAT kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta okullarımızda yazılı haftası. Bizler de yazılıya hazırlık olması açısından 9, 10 ve 11. 12. sınıflar için yazılıya hazırlık soruları hazırladık. Bunların çözümleri sizlere faydalı olacağı kanaatindeyim. Çözümleri iyi dinleyelim. Yazılılarda hepinize şimdiden başarılar dilerim. Evet, 9. sınıf yazılıya hazırlık testimiz. Arkadaşlar ilk sorumuz karbonhidratlarla ilgili olarak hangileri doğrudur? Genel formülü C, N, H2N, O, N olarak ifade edilir. Doğru. Mesela glikoz C6, H12, O6 böldüğünüz zaman CN, H2N, ON'e tekabül ediyor. Doğru. Biyokimyasal tepkimelerde düzenleyici olanlar proteinlerdir. Karbonhidratların böyle bir özelliği yok. Monomerler arasında glikozit bağı bulunur. Doğrudur. O halde cevabımız 1 ve 3. Polisakkaritler oluşumu ifade edilmiş. Monosakkaritten polisakkarit N-1 kadar su çıkmış. Bu reaksiyon dehidrasyondur. Buna göre hangisi yanlıştır? Polisakkaritin üretimi bitki hücresinde gerçekleşiyor ise kullanılan monosakkarit fruktozdur. Polisakkaritlerde sadece glikozlar kullanılır. Bu ifade yanlış. Polisakkarit üretimi sırasında oluşan su miktarı 1 eksiği kadar glikozit bağı çıkar. Arkadaşlar su miktarı glikozit bağı sayısına eşittir. 1 eksiği kadar değil. O halde bu da yanlış. Üretilen polisakkarit eğer hayvansal ise hücre içinde yedek besin olarak kullanılabilir. Evet, ne olabilir mesela? Glikojen olabilir. Yedek besin kaynağı olarak kullanılır. Yanlışı soruyor. Yanlışımız 1 ve 2. Nişasta bitkisel polisakkarit, glikojen hayvansal polisakkarittir. Hangisi ortaktır? Çok sayıda glikozlardan oluşma ortak. Bitkiler tarafından sentezlenme nişastaya ait bir özellik. Dehidrasyon tepkimesiyle oluşması ortaktır. O halde 1 ve 3. Bir polisakkarit olan selülozla ilgili olarak hangisi doğrudur? Suda çözünmez arkadaşlar selüloz. Doğrudur. Bitkilerin hücre duvarında, hücre çeperinde bulunur. Doğrudur. Selüloz lifleri bağırsaklarda mukus salgısını arttırır. Onun için lifli gıdaları yemek ne yapar? Önerilir. Evet. Şimdi geldik 5. soru. Çok önemli bir soru arkadaşlar. Bir nolu olay fotosentez bakın. 2 nolu olayımız dehidrasyon. 3 nolu olayımız solunum. 4 nolu olayımız hidroliz. Biyoloji bu 4 denklemden ibaret arkadaşlar. Hangisi kesinlikle doğrudur? Bir bitki hücresinde gerçekleşen dönüşüm olaydır. Şimdi dikkat edin. Olay bitkide gerçekleşiyor. Bir, sadece bitkiler tarafından gerçekleştirilir. Bir nolu olay fotosentezdir. Öglena da yapar arkadaşlar. Bunu sadece bitkiler yapmaz.
İkinci hayvan hücresinde gerçekleşmez demiş. İkinci olay nişasta sentezi hayvan hücresinde gerçekleşmez. Doğrudur arkadaşlar. 3. Tüm canlı hücrelerde gerçekleşir. Oksijenli solunumdur. Bazı canlılar oksijensiz solunum yapar. Hepsinde gerçekleşmez. 4. Hayvan hücrelerinde gerçekleşmez. Nişasta sindirim kanalında olur. Hayvan hücresinde gerçekleşmez. 4. Tüm hayvanlarda gerçekleşmez demiş. 4. Tüm hayvanlarda gerçekleşmez. Hücre dememiş arkadaşlar. Otçul memelilerde gerçekleşebilir. 3. Bakterilerin tamamında gerçekleşir. 3'e bakalım. Glikozdan oksijenli solunum. Tüm bakteriler oksijenli solunum yapmaz. O halde cevabımız Bursa. Çok güzel bir soruydu. Evet, hayvanlarda deposal. Deposal. Neymiş bakalım? Polisakkarit. Hayvanlarda depo olan neydi? Glikojen. Hayvanlarda yapısal neydi? <coughs> Pardon, kitin. Bitkilerde depo, nişasta, bitkilerde yapı selüloz. Peki. Şimdi A azotlu polisakkarittir. A azotlu polisakkarit değil. C azotlu polisakkarittir. B hücre çeperinde bulunur. Bakalım B'ye. Arkadaşlar hücre çeperinde bulunan D'dir. Yanlış. C karaciğerde depolanır. C'ye bakalım arkadaşlar, yapısal olduğu için karaciğerde depolanmaz. Kitindir çünkü. D insanlar tarafından sindirilmez. D'ye bakalım, selüloz sindirilmez. B ve C suda iyi çözünür demiş. Bakalım. B'ye bakalım arkadaşlar. Nişasta. C'ye bakalım. Kitin suda ne yapmaz? Çözülmez. Ama bu çözünür demiş, yanlış. Bir daha bakalım. A azotlu polisakkarittir. Deposal demiş. Azotlu polisakkarit değil. B hücre çeperini oluşturur. B'ye bakalım. Deposal demiş. Hücre çeperini oluşturmaz. C karaciğerde depolanır. Yapısal kitin karaciğerde depolanmaz. D insanlar tarafından sindirilmez. D'ye baktık, selüloz. Evet, insanlar tarafından sindirilmez. Hidrolizleri sonucu tek çeşit monomer oluşan karbonhidratlar hangi seçenekte bir arada verilmiştir? Hidrolizinde glikoz, glikoz artı fruktoz tek çeşit olmadı. Maltoz, glikoz, glikoz, fruktoz, glikoz artı tek çeşit olmadı. Maltoz da glikozdan oluşmuş, glikojen de glikozdan oluşmuş. O halde tek çeşit monomerden oluştu. Bir polisakkarit olan kitinle ilgili olarak ifade edilen hangisi yanlıştır? Hayvansal yapı polisakkariti eklem bacaklı böceklerin dış iskeletinde bulunur. Doğrudur. Mantarın hücre duvarında bulunur. Doğrudur. Suda çözünmeyen bir polisakkarittir. Doğrudur. Yapısında glikoz molekülü ve kalsiyum elementleri bulunur. Eklem bacaklarının dış iskeletinde bulunur. Doğrudur. Kalsiyum elementi bulunmaz. Azot bulunur. Yanlıştır.
Evet. Bazı özellikleri verildiği gibi olan karbonhidrat çeşidi seçeneklerinden hangisinde belirtilmiştir? Hayvan hücreleri tarafından üretilen enzimlerle hidrolizi gerçekleşir. Patates, buğday, nişasta gibi bitkilerde, pirinç gibi bitkilerde bol miktarda bulunur. Suda çok az çözünür. İyotla boyandığı zaman mavi renk verir. Kimden bahsediyor arkadaşlar? Nişastadan bahsediyor. Monosakkaritlerle ilgili olarak hangileri doğrudur? Kanda bulunabilen tek karbonhidrat çeşididir. Evet, doğru. Sindirime uğradıktan sonra hücre zarından geçer, sindirime uğramaz arkadaşlar. Yapısında bir tane glikozit bağı bulunur. Monosakkaritlerde glikozit bağı yoktur. Glikozit bağı en az disakkarit olması gerekir. Hangisi tüm canlılar tarafından gerçekleştirilir? Eşeyli üreme. Bazı canlılar eşeyli üreyebilir. Oksijenli solunum. Bazı canlılar oksijensiz solunum yapabilir. Enerji kullanımı tüm canlılarda ortaktır arkadaşlar. Ökaryot ve prokaryot iki canlının özelliklerine ait şema verilmiştir. Prokaryot, ökaryot. Ortak kesişim bölgesi. Taralı bölgede kesinlikle hangisi olmalı? Çekirdeğe sahip olma hayır. Oksijenli solunum tüm canlılarda ortak değil. Eşeyli üreme tüm canlılarda ortak değil. Hücre zarına sahip olma, ribozoma sahip olma, DNA'ya sahip olma bu ortak olan bir özelliktir. Evet arkadaşlar. Canlıların gerçekleştirdiği olaylardan hangileri tüm canlılar tarafından gerçekleştirir? Polimer maddelerin hidrolizi. Arkadaşlar tam parazitler hidroliz yapmaz. ATP sentezi tüm canlılar solunum yapar. Karbondioksit özümleme sadece ototroflar yapar. O halde yalnız iki tüm canlılarda ortaktır. İncelenen herhangi bir canlı aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olmayabilir? Boşaltım ile homeostasiyi koruma tüm canlılarda var. Adaptasyonla çevre uyum sağlama tüm canlılarda var. Belli bir organizasyona sahip olma tüm canlılarda var. Hücre bölünmesi yaparak büyüme, tek hücrelerde hücre bölünmesiyle büyüme olayı gerçekleşmez. Çünkü zaten tek hücrelidir. Canlılarla ilgili olarak özelliklerinden hangisi tüm canlılar için ortaktır? Hücresel yapıya sahip olma tüm canlılarda var. Protein ve ATP sentezleme tüm canlılarda var. İnorganik maddelerden glikoz, vitamin üretme bu sadece ototroflarda var arkadaşlar. O halde cevabımız 1 ve 2. Aşağıda verilenlerden hangisi canlıların ortak özellikleri arasında gösterilemez? Enzim sentezleme evet. Hücresel yapıda olma tüm canlılarda var. Uyarılara tepki verme tüm canlılarda var. Mayoz bölünme tek hücreli prokaryotlarda yok. Hangisi organizasyon düzeyi küçükten büyüğe doğru? Arkadaşlar organelle başlıyoruz. Hücre, sistem değil. Organel, hücre, doku, sistem, organizma. Evet doğrudur.
Evet, aşağıdaki özelliklerden hangisinin tanımı verilmiştir? Verilen tanımlar arasında hangisinin tanımı yer almaz? Aşağıda bazı tanımlar verilmiş. Bunlardan hangisi yer almaz? Yaşamsal faaliyeti sürdürebilmek için gerekli olan enerjiyi sağlama. Solunum. Neymiş bu? Solunum. Yapım, yıkım reaksiyon sonucu oluşan atık madde vücuttan uzaklaştırılması, boşaltım. Çevresel değişimlere rağmen kararlı bir iç çevre homeostasi. Neslin devamı için üreme. Kimden bahsetmemiş? Metabolizmadan bahsetmemiş. Canlıların gerçekleştirdiği faaliyetlerden hangileri tüm canlılar tarafından gerçekleştirilir? Eşeği süreme bazı canlılar eşeği ürer. Oksijenli solunum bazı canlılar oksijensiz solunum yapar. Ama enerji kullanma, enerji üretme tüm canlılarda ortaktır. Eksikliğinde kemiklerde yumuşama, raşitizm, osteoporoz dediğimiz rahatsızlık ortaya çıkıyorsa, çizgili kasların kasılmasına sıkıntı oluyorsa, süt ve süt ürünlerinden elde ediyorsak bu mineral bizim için nedir arkadaşlar? Kalsiyumdur. Canlılar için suyun önemi ilişkin. Hangisi doğrudur? Enzimlerin çalışması için uygun ortam hazırlar. %15'in altına su düşerse enzimler çalışmaz. Zorunlu durumlarda enerji verici. Su asla enerji vermez. Düzenleyici. Vücut ısısını dengelemede yardımcı olur. Terlemeyle yardımcı olur. Doğru, 1 ve 3. Güzel sorular. İnsan vücudunda yer alan mineral maddelerle ilgili hangisi doğrudur? Sindirime uğradıktan sonra sindirime uğramaz arkadaşlar. Hücre zarının yapısına katılabilir mi? Fosfolipid, fosfat burada katılabilir. Ototrof canlılardan sentezlenmez, tüm canlılar dışarıdan alır. Gerektiğinde enerji vermez. Hücresel solunumda parçalanmaz. Sadece fosfatı burada örnek verebiliriz. Mineraller için hangisi yanlıştır demiş. Enzimlerin yapısına kofaktör olarak katılabilir. Eksikliğinde çeşitli hastalıklar, mesela iyot eksikliğinde tiroid gibi. İnorganik besin grubu içerisinde değerlendirilir. Doğru. Tüm canlılar yapıya en fazla katılan bileşiktir. Tüm canlılar yapıya en fazla katılan bileşik sudur. İnorganiktir. Doğru. Metabolizma düzenlenmesinde etkilidir demiş. Metabolizma düzenlenmesinde etkilidir. Peki nerede hata yaptık bakalım? Enzimlerin yapısına kofaktör olarak katılabilir. Eksikliğinde çeşitli hastalıklar ortaya çıkabilir. İnorganik besin grubu içerisinde değerlendirilir. Doğru. Tüm canlılarda yapıya en fazla katılan bileşendir. Metabolizmanın düzenlenmesinde etkilidir. Evet, düzenli etkili. Organik madde olarak mesela mineraller değil, su en fazla katılacak. Aslında cevabı buraya yazmışız ama üstten koptuğumuz için sonra gitti diye toparladık.
Bir vitamin bazı özellikleri verilmiş. Bu vitamin hangisi belirtilmiştir demiş. İnce bağırsakta ve böbreklerde kalsiyum emilimini kolaylaştırır D vitamini. Kemiklerde kalsiyum emilimi, kemiğin yapısına D vitamini. Eksikliğinde çocuklarda raşitizm, osteomalezi. O zaman bu vitaminimiz kim bizim arkadaşlar? D vitamini. Verilen vitamin çeşitleri ve eksik alınması durumunda çıkan hastalıklar. B vitamini arkadaşlar. B vitamini eksikliğinde ne olacak? Kansızlık, anemi. C vitamini eksikliğinde skorbut. K vitamini kanın pıhtılaşması. A vitamini gece körlüğü. Uygun şıkkı bulmuşuzdur. Vitaminlerle ilgili olarak hangisi doğrudur? Yağda eriyen vitaminler adektir, doğru. Sıcak, metal, temas, bekletik gibi unsurlarla vitaminin yapısı bozulabilir. Hidrolize uğramadan geçebilir çünkü monomer yapılıdır. Suda çözünen vitaminlerle B ve C ile ilgili hangisi doğrudur? Hücre zarından geçemezler, hayır geçebilirler. Zorunlu durumlarda enerji verici olarak kullanılmaz, yanlış. Vücutta depo edilmezler, evet depo edilmezler, doğru. Vitaminlerle ilgili hangisi yanlıştır? Kaynağı genellikle bitkilerdir, doğru. Enerji verici olarak kullanılır, hayır enerji verici değildir arkadaşlar. Doymuş yağ asitleri karbonlar arasında tekli bağ olan hayvansal yağlarımızdır. Karbon atomları arasında bağların hepsi tektir, doğru. Yapısına katıldıkları yağlar oda sıcaklığında sıvıdır, hayır katıdır, yanlış. Genellikle hayvansal yağlardır, doğru. 1 ve 3. Amino asitlerle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Karboksil grubu asit özelliği verir, doğru. Polipeptit oluşurken karboksil grubu ile amino grubu birleşir, doğru. Amino asitin çeşidi radikal grup belirler, doğru. Tüm amino asit çeşitleri bitkiler tarafından üretilebilir, doğru. Merkezi karbon atomu ile radikal grup arasında peptit bağı, hayır. İki amino asit arasında peptit bağı vardır, yanlış. Evet, proteinlerin özgün yapısı nelerden etkilenir, bozulur? Yüksek sıcaklık proteinleri bozar. pH proteinleri bozar. Basınç proteinleri bozar. Proteinin yapısının bozulması demek 3 boyutlu yapısının bozulması, enzim olma, hormon olma, antikor olma gibi özelliklerini kaybetmesidir. Ama besin olma özelliğini kaybetmez arkadaşlar. Son sorumuz. Doğadaki protein çeşitliliğinin sınırsız olması aşağıdakilerin hangisiyle açıklanamaz? Kullanılan amino asit çeşidinin farklı olması açıklanabilir. Sentez için şifre veren gen bölümünün farklı olması açıklanabilir. Amino asitin dizilişinin farklı olması açıklanabilir. Her amino asit çeşidinin kullanım miktarının farklı olması o da olabilir. Amino asitin bağlanma biçiminin farklı olması olmaz. Tüm amino asitlerde bağlanma biçimi peptit bağıdır kıymetli arkadaşlarım.
Evet, 9. sınıflar için yazılıda muhtemel ki gelecek olan soru tiplerimiz bunlara benzer sorularımız olacaktır. Herhalde faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Şimdiden hepinize başarılar dilerim arkadaşlar. İyi çalışmalar, yazılıda kolay gelsin hepinize. Kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarımıza önermeyi unutmayalım. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.